Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft, Minecraft oynuyoruz. Altın bir olacağım. Altın bir olmamam altı yüz altmış tecrübe puanı gerekiyor. Ödüller yirmi bin coin para, üç gizemli kutu, bir, iki ender kutusu, bir büyülü kutu veriyor. Sonra buradan buraya geçmek için kas X P beş otuz beş istiyor. Buradan buraya elli. Bak. Elmas bir oldum, hemen elmas iki olurum çünkü yirmi bin istiyor baksana. Hemen olurum. iki yüz seksenden üç yüz. yirmi bin X P kasılır. Ama buradan buraya geçmek için elli milyon falan. Bugün altın bir olacağım. Mutluyum yani. Bir yıldır altın bir olmadım. Bazen oynamıyorum tabii oyunu falan. O zaman hadi Skywars'ta ellerimize başlayalım. Hemen geçiyoruz. Bye bye. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Nasıl bir pro oyuncu olduğumu göstereceğim size. Heh, olta olmazsa olmaz zaten. Olta lazımdı. Yani seyredebilir miyim? X P lazım. Yandakini bari. Yandaki halen sandık topluyor. Bunu bilmiyorum. Pardon beyefendi, sizi düşürebilir miyim? Evet. Sizi lobiden bekliyorlar dostum. Bak ikisi de varsanız olmaz ama. Beyefendiler ne yapıyorsunuz? Ben bir sandık bakayım. Göğüslük ve pan. Şey yok mu ya hiç? Bir göğüslük lazım. Orada fight var. Sandık yok mu ya? Ben bir kılıç versem her şey çok güzel olacak da. Ne yapıyorsunuz beyefendi? Beyefendi. Beyefendi canınıza mı susadınız? Heh, o kılıç bana lazım beyefendi lütfen. Lütfen rica ediyorum ben sizden ama.
Ben beyefendi. Beyefendi kazandım beyefendi. kırk, yüz yirmi. Bir elimize geçelim. Kral kral kral. Evet hemen. Şunları alalım. bir, iki, üç yap. Bu su iki. Şunu var, şunu var, şunu al. Şunu koy. Şunu da şuraya koy. Şunları at. Bana niye bakıyorsunuz? Adamlara bakacağınız. Evet. Devam ediyoruz. Adamlar geçmiyor. Ben ortaya bir gideyim. Hayır. Oha, okey, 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 okey. Düşürdüm az kalsın. Ne yapıyorsunuz beyefendi? Niye bana bakıyorsunuz? Evet. Bir şey yok mu ortada? Bak. Aha. Merhaba. Merhaba. Sizi öldürebilirim. Beyefendi sizi öldürmem gerekiyor. Teşekkürler. Evet, ortadaki lütfen bana öldürür müsün? Ben seni öldürmem gerekiyor. Ah, sen, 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 sen olursun. Sen düştün herhalde. Hep benim pingim vardır aga. Aga. Ulan benim pingim vardır agam. Agam ben düştüm. Niye düştüm? Ha, ne? Asist mi yaptım? Evet, bir, bir kişi öldürmüşüm. Devam edelim hemen. Keşke benim de olsa böyle. R, T, X. Yine benim yok ama. Olsun. Ama ben de proyum. Pro olmak önemli. Harrrr, ne yapıyorsunuz beyefendi? Beyefendi. Ölür müsünüz? Öleceğiniz değil mi? Katniss atsaydım çok güzel olur. Katniss. Ben bir proyum, anlıyor musun? O güzel. Prolara yakışan bir sandık. Yani bir şey var. Üçe al artık ya. Allah. Oradaki beyefendi nereye gitti? Nerede beyefendi? Beyefendi. Ha, beyefendi ortaya gitmiş. Beyefendi biz de gidelim ortaya. Beyefendi teşekkürler beni bıraktığınız için. Şimdi beyefendi beni bekler misiniz? Sizi öldüreceğim. Yani pro olduğum için herkesi öldüreceğim. Beyefendi buraya bak. Kız. Aa, hmm, internet? Okey. Beyefendi neye düşmediniz? İşte okey. İnternetim biraz baklı. Bağlı. Beyefendi gider misiniz lütfen beyefendi? Set değiştireceğim beyefendi. Beyefendi! Beyefendi!
Beyefendi. Ha beyefendi. Ne yapıyorsunuz beyefendi? Beyefendi gider misiniz? Lütfen gider misiniz? Bizi rica buyuruyorum. Şu an pingim iki çek. Şuraya gidersen. Şunu tak, şunu koy. Ananın be! Bir dur diyoruz gerizekalı. Beynine soktuğumun malına bak ya. Tövbe tövbe. Bir set değiştireceğiz lan. Son, bunu da son çekeyim, bir de altın bir olduğumu göstereyim size. Allah. Bir şey yaptıracak. Tövbe valla. Şey yaptırıyor ya. Beyefendi neredesiniz? Uçuş yaptım. Uçuş yaptım. Neredesin? Burada mı? Ay yanlışım, ben buna neden uçtum ki ya? Of. Neyse vallahi neyse. Koru beni, koru. Koru beni. Al kucaklarına. Kucaklarına. Ölmeyeyim lütfen. Ölmeyeyim. Öldün mü? Bak. Evet arkadaşlar, ben hemen hmm, altın bir olunca size geri döneceğim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. iki, üç, dört, no, no, no. Hemen ortaya gidin zaten ya. Aa doğru, iki tane seksen. Lütfen bana ölür müsün beyefendi? Beyefendi ne yapıyorsunuz beyefendi? Lütfen bana, bak, bana, bana. Ya da kazanayım, kazanınca olur. Ancak. Full set oldu adam ya. Ben bunu nasıl öldüreyim şimdi ya? Ben bunu nasıl öldürmemi planlıyorsunuz beyefendi? Öldürdüm. Kızdırmayın beni ya. <laughs> Kızdırmayın ya beni. Ay kızdırmayın beni. Benim setim daha yok. Ayol. Teşekkürler. Çok güzel bir set. Bir koruma lan. Tamam, bu el bende. Bu el bende. Bu el bende. Full bende lan. Şunu da alayım. Şunu da, şunu da. İki kişi kalmış, biri orada herhalde. Ne yapıyorsun bebeğim? Gelir misin buraya? Sal, please. Sal, lütfen sal. Lütfen sal. Sal, sal.
Sıkıntı yok, beklerim. Yani beklerim. Ben salmadığım için. Niye? Niye? Ha niye niye niye? Ee, ee. Gel hadi ya. Abi yazı yazıyordum. Acıma yok. Hile gibi oynayacağım. Acırsanız hepsini ağlatacağım. İnşallah o vardır da öldürürüm onu. Gel, gel buraya gel. Gel gel gel. Gelsene. Nereye gidiyorsun? Bu da Aa, ölmedi. Gel buraya gel gel gel. Öldürmem gerekiyor. Soktumun malına bak. Gel diyorum lan. Allah. Bir. Olta yok. Sen gel sen gel. Sen ya da sen gel. Çaldım. Aldım. Gel gel buraya gel. Ama düşsem bile öldüreceğim seni, tamam mı? Hep, hepinizi öldüreceğim lan. Gelin lan. Gel, gel sen gel sen. Sen gel. Ya da gelme. La günah sokturuyorlar adımı ya. Oh be. Bakalım ne verdi. Modern küle. Küle. <laughs> Küle. <laughs> Çok sinirlendim ya. Bas artık şuna. Korku kapanı. Modern kule. Seçmek için tıkla. Tıkladım. Hmm, güzel. Güzel bak bu. Baksana. Modern. Güzelmiş. Başka ne geldi gelirsen ee, balıkçı, ok geçti, madenci. Açsam mı ki ya? Bakayım üç, iki, beş. Güzel.
Tamam. Bir de şey girelim. Belki varsa. Ne çıkmış dedim. Kafes madenci mi? Be. Aa. İyi. Ama dest... Ha, destan. Güzel gibi ya. Güzel. İyi. elli bin. Ha, bedava elli bin. Kon. Bende bu vardı. Kral on beş bin almıştım ama şimdi kaç para bilmiyorum. Bir de o, o, e, o kıyafette zaten benim destansı var. Ne geldi dedin sen? Balıkçı mı? Balçık. Hmm, yirmi bin. Tebrikler. Vallahi ben biraz Skywars oynamam ya. Bu ne ya? Bir sal dedik. Ben yazı yazarken dal zaten. Report, report, report. Adı neydi lan o çocuğun? Alfa. Ağla diyor bir de. Sen ağla. Ban yersin inşallah. Ban. Ban, tamam mı? Ban. Sonra görürsün ağlayı. Ağla deyince bir şey mi olur? Gerizekalı. Ben ona amacına göre oynamak. Trollemek. Veya uygunsuz isim. Bu. Ben de yok, ben de takım olmadı. Ben onu. Evet. İnşallah ben diyoruz ve bu videoyu burada sonlandırıyoruz. Sizleri seviyorum. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Dur. Başka bir şey vermiyorum ama yüz yetmiş iki birim var. Başka bir şey alamam. O zaman görüşmek üzere dileğiyle. Bay bay. Ben bayağı bir uzattım. Sizleri seviyorum. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.